Herkese merhaba. Nasılsınız? Bakalım kimler var, kimler yok. Günün bu saatinde kimler neler yapıyor? Bahardan konuşalım Esra Hanım. Bahar geliyor, evet. Çok güzel. Bahar insanın içine de geliyor. Dışındaki yansımalar içimizdeki e, aslında açması gereken çiçekleri de bir nevi temsil ediyor.
Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Bu Ramazan gününün güzel bir gününü aileyi ziyaretle değerlendirelim dedik. E, atalarımız, annemiz, babamız bizim dünyamıza, dünyaya gelmemize vesile olan en büyük değerlerimiz. Onların dualarını almak istedik. Onlarla birlikte e, frekansımızı yükseltelim istedik. Siz de hoş geldiniz. Muhammed'in dediği gibi kalbimizin sıcaklığı nasıl olmalı sorusunu ben şöyle cevap vermek istiyorum. Biz e, kalbimizi ne kadar çok sevgi ve muhabbete, ne kadar çok sınırsız sevgiye açarsak, beklentisiz sevgiye, beklentisiz bir e, evreni açarsak o kadar da sıcaklığımız yükselir diye düşünüyorum. Zira dışarıda ötekileştirdiğimiz, ayrı saydığımız, ayrı gördüğümüz ne varsa aslında bizle beraber. Bunun farkındalığıyla baktığımızda kalbimizin sıcaklığı da bir o kadar artıyor diye düşünüyorum.
Yolların azizliğine uğradık. Çukura denk geldik. Neyse. Gözüm bir taraftan yolda. Merak etmeyin. Dikkatimin yüzde doksanı yolda. Ee, o yüzden arada bir Ceyda Hanım sağ olsun co-pilotluk ve <laughs> co-video partnerliği yapıyor. Kalp sıcaklığından bahsettik. Şöyle düşünebiliriz. Kalp sıcaklığı ve sevgi rezonansıyla ilgili. Ee, şu anda mesela bir tünele girdik. Tünelin içinde dışarıdaki gün ışığı olmadığı için yapay bir aydınlatma sağlanıyor. Dolayısıyla e, ne yapılmış oluyor? Yine yolumuz aydınlanmış oluyor. Bununla birlikte biraz sonra tünelden çıkıyor olacağız. Tünelden çıktığımızda gerçek kaynağı fark ediyor ve bunu hissediyor olmuş oluyoruz. Ee, güzel kalpleriniz için teşekkür ederim. Dolayısıyla ana kaynağa bağlandığınız noktada sevgi frekansınız her zaman e, eşit bir şekilde tüm hücrelerinize yayılıyor. Biliyorsunuz iki tane bağımız var insanlarla, görünmez bağımız. Biri sevgi, birisi nefret. E, hangisini tercih ediyorsa insanoğlu o doğrultuda hayatına e, deneyimlerini çekiyor. Ve bu deneyimlerin içinde de zaten ne var? E, asıl olan olması gereken sevgiyi fark edebilmek, onu anlayabilmek. Onu anladığımızda aslında Ee, en üst seviye olarak aşkı anlamaya doğru yol alıyoruz. Aşk anlamak tabii ki bu dünya seviyesinde biraz e, kolay olmuyor. Aşk o kadar bir büyük bulut ki onun içinden yağmur damlaları gibi düşünebilirsiniz. O yağmur damlaları nasıl ki belli bir araziyi e, besliyorsa, ıslatıyorsa ve o ıslattığı arazideki toprak canlanıyorsa, siz de sevgiyi ilahi kaynaktan beslemeye alıştığınız vakit sizin de içinizdeki sevgi, yani o kurak topraklar gibi e, canlanıyor ve o canlılıkla yeşerebiliyorsunuz. Allah'ın sizin içinize ekmiş olduğu doksan dokuz esmadan hangisi sizin formatınıza uygunsa, yaşam amacınıza uygunsa, tabii bunu niyetlerle pekiştirmek lazım. E, ona göre bir hal alıyorsun, alıyorsunuz. Almış olduğunuz bu tavır ve davranışlarla etrafınızdaki insanlar da şekilleniyor. E, şekillenen insanlarla birlikte daha çok böyle güç, kuvvet e, elde etmiş oluyorsunuz ki e, bu, bu dünya malum uhraya göre, yani ahirete göre çok kısa bir hayat. Tabii ki niyet ediyorum şimdi tırnak içinde hepimizin ömrü sağlıklı, bereketli, bolluk bereket içinde, huzurlu, selamet içinde olsun. E, bu Ramazan gününde böyle dua da etmiş olalım.
Bizler gün içerisinde birçok kişilerle ya da durumlarla karşılaşıyoruz, olaylarla karşılaşıyoruz. Frekansımız yükseliyor ya da aşağıya çekiliyor. Çevremizdeki insanların bize gelişi ya da onların olaylarıyla bize geri dönüşüyle e, sevgi frekansında olduğumuz zaman e, pozitif insanları ne kadar çok çektiğimizi fark etme gibi durumlarını biraz anlatır mısınız?
E, ilmi Allah'ta saklıdır. Dilimizden dökülenler tabii ki bizde değil, bizde bizden açığa çıkanlar sadece, öyle söyleyebiliriz. E, geçen bir sohbette arkadaşlar an, anda kalmak ve anı yaşamakla ilgili bir e, söyleşi yapmıştık. Burada e, tabii ki hep söylüyoruz ya, şimdi, an, anda kal. Şunu fark ettim. Anda kalmakla anı yaşamak çok farklı. Bedenimin de, ruhumun da, zihnimin de bütün kabiliyetlerini bilebilmem lazım. Bunun için rehber nedir? Bunun için bizim birinci rehberimiz Kur'an-ı Kerim. Anda kalmak, donanımsal olarak kendinizi fark etmektir diyebiliriz. Anda kalmak, şu anı anlayarak yaşamak diyebiliriz. Anda kalmak, şu anda yaşadığını, çevreni, kendini içsel ve dışsal olarak izleyebilmek diyebiliriz. Peki anı yaşamak ne olması lazım? Bu kendi bilincime göre. Tabii ki benden daha önce hocalarım da dahil olmuş olabilir bu yayına. Şimdi ben yorumlara bakamıyorum tabii. Ee, onların ilmiyle de birlikte bir karma yapmış olalım hem. Teşekkür ediyorum dahil olan hocalarıma da.
Ee, anı yaşamak, o anın anda kalma olayının, anlayarak yaşamanın lezzetini his edebilmektir. Bunları hissettiğiniz vakit mutluluk seviyeniz ve huzur seviyeniz nasıl yukarıya doğru çıkıyor? İşte anı yaşadığınızda o andaki varlığın hissiyatıyla birlikte kendi içinizdeki sevgiyi harmanladığınızda huzur yükselmesine doğru ilerleyebiliyorsunuz.
Anımızı yaşamaktan bizi alıkoyan ne var?
Oraya da geleceğim. Anı yaşadığınızda bu frekans seviyesi, bakın bu pozitif yöndeydi. Anı yaşamak negatif, olumsuz yönde de olabilir. O geçmişe götürebilir. O geçmişteki güzel hatırayı oradan çekip alabilmek ve şimdiye getirebilmek önemli olan. Buyur.
Aslında anda kaldığımızda, akışta kaldığımızda Allah bize her türlü sorumuzun cevabını gönderiyor. E, bu insanla olabilir, bir yayınla olabilir, bir çocukla olabilir. Sorularımızın cevaplarını duyuyoruz. Anda kalabildiğimizde, akışta olabildiğimizde.
Evet.
Yani o frekansı hani öfke, üzüntüden, öfke ve üzüntüden ayrılıp sevgi ve muhabbetle kalabildiğimiz durumlarda, anda olabildiğimizde zaten e, her türlü güzel frekansları kendimize çekebiliyoruz.
Kendi, ben konuşmuyorum. <laughs> Yani bir alma frekansı var. O alma frekansı e, X seviyesindeyse, ilahi alma frekansından bahsediyorum. O X seviyesinin altında eksi X'lerdeysek zaten duyamayız, göremeyiz, işitemeyiz. X artı plus, yani artı e, durumdaysak o iletişimi alırız. Yalnız bundan da bir sorumluluk ortaya çıkıyor. İşte bu sorumluluk ne biliyor musunuz? O aldığınız plus <laughs> A, X üstü aldığınız her bilgiyi etrafınıza tebliğ etmek zorundasınız.
Sorumlusunuz.
Sorumlusunuz. Biz de bu manada bugünkü yayını yolun sonuna geldik şimdilik. <laughs> Öyle demeyelim, iptal. Yolu tamamladık.
Tamam.
Ee, yolu tamamlamakla birlikte katılımlarınızdan ötürü hepinize teşekkür ediyorum. Yakın zamanda da farklı konularla ilgili karşınızda olacağım. Bunlarla ilgili bir çalışma içindeyim. Ee, Ceyda kendi alanında, astroloji alanında zaten biliyorsunuz. Astrolojiyle ilgili bayağı e, randevularımız doldu ve dolmaya da devam ediyor. İleriki aylara yönelik planlamalar yapıyoruz. Her gün yeni bir güne doğuyoruz. O günün içinde bir tane böyle özel şifre veriliyor. O şifreyle birlikte sen hayatına yeni farkındalıklar katıyorsun. O yüzden yeni yaşam yolu diyorum. Her gün Bakın ikaz veriyor geri. <laughs> İkaz verdiği ne demek? Aslında her yerde bir uyarıcı var. Bu, bu uyarıcıya dikkat etmemiz lazım. Bu uyarıcı işte vicdanınızda, içinizde. Ee, sizi etkileyen her ne varsa egonuza e, dürtme yapıyor. Bu egonuzu dürten her ne olay, olay varsa onların farkında olun. E, farkında olduktan sonra dönüştürmeye niyet edin. Arada bir kendinizi gözlemleyin. Arada bir çevrenizi gözlemleyin. <clears throat> Gün içinden bahsediyorum. E, bunları yaptığınızda belli bir alışkanlık kazandığınızda derler ya yirmi bir gün. E, bazen üç günde de olur bu. İlla yirmi bir güne gerek yok. Bazen kırk bir gün olur. Bazen üç buçuk sene olur. Bazen anlık olur. O sizin kendi rezonenize, kendi e, frekansınıza bağlı. Sabah kalktığınızda nasıl bir frekansla e, uyanıyorsanız ya da uyandıktan sonra hangi frekanslar sizi etkiliyor? Hangi duygular, düşünceler daha yoğun geliyor? Yoğun gelen bu duyguların size öğretisi nedir, mesajı nedir? Bunlara bir odaklanın. E, okullarda ne yaparlar? Müfredat uygulanır. Müfredattan sonra e, ara sınavlar olur ve ana sınavlar olur. E, öğrendiğinizi gerçekten öğrendiniz mi? Hayatınıza hal edindiniz mi diye e, ne yaparlar? Sınava alırlar. İlahi sistemde de bu tür sınavlar vardır her gün. Günlük vardır, anlık vardır. Şimdilik hoşça kalın. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ee, Allah'a emanet olun. Şöyle bir hızlıca bir geçeyim. Bakalım bir şeyler kaçırdık mı? Katılan tüm dostlara, bütün canlara, bütün abilerime, ablalarıma teşekkür ediyorum. Evet. Evet, öğrendiğimizi öğretmek demiş Gülşah Hanım. Ee, öğreniyoruz. Sadece ışık olabiliyoruz belki de.
Öğrenciliğe devam.
Öğrenciliğe devam ediyoruz, evet. Allah'a emanet olun. Ee, iyi ki varsınız.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar. Allah bayrama da eriştirsin inşallah. Sevdiklerinizle birlikte ağız tadıyla. Bolluk, bereket ve güzellik nasip etsin herkese. Allah kolaylıklarınızı artırsın. Şu vakitte de dua etmiş olalım. Niyetlere ortak olmuş olalım. Ee, burada olması gereken canlar zaten buradaydı. Allah hepinizden razı olsun. Ee, kolaylıklarınızı artırsın dediğim gibi. Hoşça kalın.